Olması gereken mi prenses muamelesi mi?
Olması gereken mi, prenses muamelesi mi? Üşüdüğümde ceketini vermek. Olması gereken.
Evet.
Çantamı taşımak. Prenses muamelesi bu.
Olması gereken.
Aa, burnumdan gel. İstemesem bile çikolata almak. Aslında bu olması gereken ama bir yerde prenses gibi de davranıyoruz yani.
Evet.
Prenses gibi. Ama bu, hayır, olması gereken.
Karar ver. Karar.
Olması gereken. Olması gereken.
Tamam.
Arabadan inerken kapıma. <laughs> Hadi lan oradan prenses. Konuşsaydım. Aa, göbeğim ıslandı. Aşk şiirleri yazmak. Ya bu yaptığım bir şey değil ama bu olması gereken.
Korktuğun için mi söylüyorsun?
Hayır, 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 olması gereken, olması gereken.
Ay, korktuğun için söylüyorsun.
Olması, vallahi olması gereken, olması gereken. Prenses muamelesi. Bak sırrıma kadar ıslandı. Her gün masaj yapmak. Olması gereken değil aslında. Prenses muamelesi ama yaptığım bir şey zaten.
Bir şey söyle. Olması gereken mi prenses muamelesi mi?
Olması gereken.
Aferin.
Prenses muamelesi. Hayır, hayır, hayır.
Canım.
<laughs> Her gün çiçek almak. Bu bu ara prens. Bunu sen de bu bunu sen de
Olması gereken.
Buna sen de prenses muamelesi dersin ki ya. Bana araba. <laughs> Olması gereken.
Komik mi? Helal.
Delikanlı dediğin hatunlu araba alır. Uzaktan kumandalı mı? <laughs> Çekmeli mi istersin? <laughs> Allah belanı bir konuşsaydım. Ne? Bana ev yer almak. Ne yeri?
Ev, ev almak.
Yer yazıyor, yer yazıyor.
Ev yazıyor.
Değil mi? <laughs> Olması gereken. Olması gereken tabii ki.
Aferin.
Şey peki kutudan mı? <laughs> Kartondan mı? Gördüğünüz üzere. Abla artık yeter yazar mısınız yorumlara? Ya da akşam yayına gelip de yazabilirsiniz. Bir ablanızı linçleyin artık, yeter. Bıktım artık.
Olmaz. Haklıyım. Niye linçlesinler? Haklıyım.
Keşke suyu içilebilir koysaydım. Valla lakır lakır içerdim.